Merhaba, kendini kısaca tanıtır mısın?
Merhaba, ben İsmail Onur Kurnaz, 29 yaşındayım. Bursa'da video prodüksiyon mesleğiyle uğraşıyorum. 7 yıldır kendi firmam Yüksek Kare Film ile bu mesleği yapmaktayım ama totalde 2010 yılından beri profesyonel olarak yani bir ticari kazanç sağladığım bir meslektir bu benim. Onun biraz daha gerisine gidersek ilk kısa filmimi 2008 yılında çekmeye başladım. Yani aslında 2008 yılından beri elim kamera tutuyor diyebilirim. Şimdi biraz gerilere gideceğim. Aşağı yukarı 2006-2007 yıllarına gitmem gerekiyor bunu söyleyebilmem için. Yani teknolojiye her zaman bir merakım vardı benim. Bu her şey olabilir. İşte monitörler, televizyonlar, müzik setleri, işte DVD oynatıcılar vesaire. Yani teknoloji benim için güzel bir şeydi ve merak duyduğum bir şeydi. Biz bir süre müzik yaptık. Yani müzikten kastım rap müzikle uğraştık ve bu sürede Adobe'un programlarını kullanmaya başladık aslında. Adobe Audition kullanıyorduk işte yaptığımız, aldığımız kayıtları düzenlemek için, mix, mastering yapmak için. Bu programları kullanırken tabii mikrofona da merakımız var şöyle böyle. Daha sonra hani dedim ki madem ben bu işi seviyorum biraz bir bakayım dedim hani hangi bölümü okuyabilirim? Dedim sinema televizyon okuyayım, belki sesle alakalı bir şeyler yaparım diye. Ama tabii ne zaman ki ben sinema televizyon okumak istiyorum dedim. Sonrasında kameralar, montaj programları ilgimi çekmeye başladı. Yine dediğim gibi hani teknoloji her zaman bunun içindeydi. Kameralara olan ilgim. Yani ben her zaman yeni bir kamera bulurdum. İşte bilgisayarda yeni bir klasör açıp onları arşivlerdim böyle bulduğum kameraları türlerine göre. Ya da işte montaj programlarını kendi kendime öğrenmeye çalışırdım. Adobe Premiere, After Effects ya da Sony'nin programını kullanıyordum o zaman. Sony Vegas kullanıyordum. Yani bu şekilde bunlar beni teşvik etti ve bu sıralarda bir kısa film çektik biz. Kıbrıs'ta özel bir üniversitenin kısa film yarışması için bir kısa film çektik. Ve bu şekilde ilk defa kısa filmimi çektim ve dedim ki hani ben bu mesleği yapmalıyım. Evet, hatırlıyorum. Para kazandığım ilk iş üniversite birinci sınıfta olması lazım. Turizm topluluğu, üniversitedeki turizm topluluğu bize Turizm Fakültesinin tanıtım filmini çektirmişti. Daha birinci sınıftaydım o zaman. İki de olabilir. Tam hatırlamıyorum ama muhtemelen birinci sınıfta.
Bayağı eski.
Aynen, yani bahsettiğim yıl 2011 yılı falan. O fakültenin tanıtım filmini çekmiştik. O zamanki rakamla 500 liraya çekmiştik. Tabii bölüştük onu kendi aramızda. Yani 3 kişi falandık galiba. Ama yine hani aşağı yukarı 125-150 civarı bir para düşmesine rağmen o zaman için herhalde bir 10 gün yemek yersin yani o parayı dışarıdan lokantadan falan tabldot şeklinde. Aşama olarak geçmek gerekirse daha sonra setlerde çalışmaya başladım işte yazları. Bunlara dahil edebiliriz ve işte birçok tanıtım filmi gerçekleştirdik. Bu işte setlerde falan çalışırken son sınıfta Çanakkale'de bir reklam ajansında çalışmaya başladım. Benim için biraz daha şey oldu, yani biraz daha çalışma, daha fazla tecrübe edinme fırsatı oldu. Hem para kazanıyordum, hem okuyordum, hem de kendimi teorik olarak ve pratik olarak, daha doğrusu pratik olarak geliştirme, antrenman yapma fırsatı buluyordum bu sayede.
Kazandığım ilk parayla hani dediğim gibi çok bir şey değildi o zaman için, 150 lira falandı ama yani muhtemelen yemek falan yemişizdir. Neden bu meslek? Çünkü yani herkesin kendi içindeki mesleği yapması gerektiğini düşünüyorum. Kimsenin işte aile zoruyla ya da toplumsal baskıyla herhangi bir meslek seçmemesi gerektiğini de düşünüyorum. İnsan bir meslekten keyif alıyorsa para da kazanabilir. Yani bir diğeri az önce de söylediğim gibi yani benim için düşünsenize bir şey yazıyorsunuz ve yazdığınızı çekiyorsunuz. Canlı olarak izliyorsunuz bunu. Bu gerçekten muazzam bir duygu. Yani hayal ettiğiniz şeyi canlı olarak görmek çok güzel bir duygu. Yok, o derecede bir psikolojim olmadı hiçbir zaman. Dediğim gibi hep yaptığım işin güzellikleri beni teşvik etti. Ama tabii ki insanlarla çalışmak zor. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bir fabrikada çalışsan önünden belki bir makinede, bir parkurda makine geçecek. Sen kontrolünü yapacaksın, devam edecek. Hani uğraştığın şey insan değil, makina. Ama şimdi bizimki aslında bir hizmet sektörü. İnsanlarla uğraşıyoruz, birilerine bir şeyler beğendirmeye çalışıyoruz. Ve yeri geldiğinde çok fazla müdahale olabiliyor İşi anlamayan kişiler tarafından. Bu noktalarda tabii ki biraz gerilebiliyoruz. Çünkü işin doğru olacak kısmı vardır. Müdahale edildiği zaman belki o iş o kadar güzel çıkmayabiliyor ya da bir hata olabiliyor. O tarz durumlar bizim motivasyonumuzu da düşürebiliyor. Yani performansımızı düşürebiliyor. Ben bu mesleğe sinemada başladım. Sinema setlerinde çalışarak başladım. Daha sonrasında reklam ajansı, işte bir dönem TRT Haber'de çalıştım. Yer yer düğün klipleri çektiğimde oluyor. Gelin damat noktasında hani biraz sabırlı olmak gerekebiliyor. Ama en son işte kendi yerimi açtıktan sonra hani geri dönüşü çok düşünmedim. Ama öncesinde mesela sinema sektörünü düşünüyordum. Ve sinema sektörünü yapamam dedim, yapmam dedim. O da şundan dolayı mesela İstanbul'da çalışmanız gerekiyor. Çok yoğun iş saatleri ve çok egoist insanlarla bir arada bulunup çalışmanız gerekiyor. İstediğiniz kadar hevesiniz olsun, biri çıkıp o hevesinizi kırabilir. Hani benim çok şükür başıma öyle bir şey gelmedi. Ben ışık ekibinde olsam dahi hani o kameranın başına geçip ilgileniyordum yani set aralarında işte kameramandan ya da görüntü yönetmeninden izin isteyip yani biraz kurcalıyordum, bir bakıyordum falan. Öyle bir durum olmadı ama İstanbul hayatı özellikle o yoğunluk, aynı zamanda setin verdiği yoğunluk beni mesela setten uzaklaştırdı. Ama Bursa'da öyle bir sıkıntım olmadı. Yani biraz şey yapmak lazım. Bir hedefiniz varsa o yolda durmamanız gerekiyor. Yani geriye bakmamanız lazım. En başta dediğim gibi hani bazen çok müdahale edilmesi, senaryo olsun, çekime ya da kurguya, işi bilmeyen kişiler tarafından. Şimdi ben bu işten bir para alıyorsam, bana firma para veriyorsa neden para veriyor? Çünkü ben bu işi yaptığım için bana para veriyor aslında. Ve yani firmanın da oturup keyfini çıkarması lazım. Bıraksın hani bu işin ben profesyoneliysem, firmada kendi yaptığı ürün ya da üretim üzerinde profesyonelse herkesin kendi yaptığı işe bakması gerekiyor ama şimdi biz ilk mesleğe başladığımız zaman telefonlar hani 480p, 720p falan çekiyordu. O yüzden Herkesin elinde bir telefonla bir şeyler çekme gibi bir durum yoktu. Yani elimizdeki çok kötü makineler bile, işte örnek veriyorum 1100D'ler, işte Nikon D5000'ler bile o telefonlardan çok daha iyi çekiyordu ama şimdi öyle değil. Şimdi telefonlar artık gayet iyi çektiği için herkes kendini bir yönetmen sanıyor. Böyle bir durum var. Bu işin müşteri boyutu. Bir de sektör içindekilere baktığımız zaman birincisi piyasayı kıranlardan başlayabilirim. İkincisi de böyle kendini hiç olmadığı gibi gösteren, aslında baktığın zaman hani kendi içinde eğlenceli, neşeli biridir. Ama o sete çıktığı zaman ya da işte ortamındayken hani sanırsın ki bir TEDx konuşmacısı gibi böyle hani kasım kasım kasılan birçok insan var. Hani bu kadar kasmaya gerek yok. Ben her zaman şunu söylüyorum. Biz ekip olarak işimizi eğlenerek yapıyoruz. Keyif duyarak yapıyoruz ve yeri geldiğinde espri yapıyoruz. Yeri geldiğinde müşteriyi güldürüyoruz. Yeri geldiğinde müşteri bizi güldürebiliyor ve hiçbir zaman şey tepkisi almadık. Ya siz ne kadar lakaytsınız. Hani o ince çizgiyi koruduktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Ama bakıyorum böyle bazı kişiler hani kendilerini öyle bir kasıyorlar ki biz bu mesleği yapıyoruz. Biz işte ben yönetmenim. Hani bir tane iş çektim, ben yönetmenim. Hemen saçımı uzatayım, şunu yapayım, bunu yapayım, fularımı takayım. Yani bu tarz şeylere gerek yok. İnsanların kendini yaptığı işlerle göstermesi daha doğrudur. O yüzden hiç kendini kasmaya gerek yok. Şimdi ben 7/24 aşağı yukarı bu mesleğin içindeyim. Somurtuk bir şekilde böyle ciddi ciddi dolaşsam benim mizacıma yakışmaz. Ama baktığın zaman hayatımın birçoğunda doldurmuş olurum o şekilde. Gerek yok yani insanlar karakterlerini hem hayatına yansıtmalı hem de yaptığı işlere yansıtmalı. Ya eskiden olsa şey derdim, bu işin okulunu okuyun derdim. Ama şu anda öyle bir şey diyemiyorum çünkü bölümlerin puanları çok fazla düştü. Kontenjanlar çok arttı ve insanlar artık sinema, televizyon veya radyo televizyon bölümlerini yani başka bir şey kazanamadık bu bölümü okuyalım tarzında görmeye başladılar. Bu meslek böyle bir meslek değil hiçbir zaman. Gerçekten isteyerek, heves ederek ve görsel gücünüze güvenerek tercih etmeniz gereken bir bölüm. Ha, bunu yapabiliyorsanız evet girin, faydasını görürsünüz. Çünkü sizin gibi birkaç tane insan bulsanız bile bir ekipleşerek çok güzel projeler yapabilirsiniz. Çünkü diğer türlü normal dışarıda buna çok şansınız olmayabilir. Böyle bir ekip oluşturmak, güzel bir şeyler çekmek çok fırsatınız olmaz. Ne bunun haricinde hani okumayacaksa bir insan şunu tavsiye ederim. Gerçekten sinemayı bilmeleri gerekiyor. Sinema açıları, yönetmenler reklam çekiyor bile olsa, düğün klibi de çekiyor olsa iyi görüntü yönetmenlerini takip etmeleri gerekiyor. Bu işin tarihini bilsinler. Sadece şu anki kameralar değil, geçmişteki kameraları da bilsinler. VHS kasetlere kayıt yapan, hatta 16 milim, 35 milim filmlere kayıt yapan kameraları bilsinler. Hevesleri olması gerekiyor bu mesleğe girecek kişilerin. Hani sadece para için girmesin kimse. Ben çevremde çok kişi tanıyorum. Gerek firma açsınlar, gerekse işte kendileri freelance olarak yapmaya çalışsın. Sadece para için girdikleri için yapamadılar ve firmalarını kapatmak zorunda kaldılar ya da başka mesleklere yönelmek zorunda kaldılar. Para ikinci kriterleri olsun. Öncelikle mutlu olsunlar. Yani mutlu olmak için bu mesleği yapıyor olsunlar ve hevesleri olsun.
Zaten gerisi güzel olacaktır. Gerçekten ve bu arada şunu da söyleyeyim. Sadece Türkiye değil, dünya çapında yapılan işleri takip etsin herkes. Ve bir noktayla değil, sadece kurguyla değil. Kurgu, kamera, drone, yani ne varsa devir videograflık devri artık. Her şeye hakim olmaya çalışsınlar bu şekilde.
Peki, teşekkür ediyorum sorularıma cevap verdiğiniz için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Beni böyle güzel bir programda ağırladığınız için, konuk ettiğiniz için size yüzlerce, binlerce kez teşekkür ederim.
Mest oldum efendim.
<laughs> Allah sizden razı olsun.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ya
<laughs>
şu an video ağırlıklı olarak Bursa en baştan girsem olur mu?
Soracağım zaten.
Ha, ne diyeceğim?
Sadece sana sorduğum ismini söyle.
Ne diyeyim?
İsmail Kurnaz.
Tamam, bir daha sor. Ya, içinden geldiği bir mesele. Soru neydi ya?
<laughs>